Selamlar, hoş geldiniz. Türevle ilgili fazlasıyla içerik yapıyorum biliyorum ama son zamanlarda çıkmış soruları öğrencilerimize çözerken gözüme çokça şey çarpıyor. Bunlardan bir tanesi, çok da aslında bariz olanlardan bir tanesi limit konusunda bu adamlar sürekli olarak şu konuda soru sormuşlar. İşte türev konusunda bu adamlar sürekli olarak özellikle şu parametreleri dikkate alarak soru sormuşlar. Aynı şekilde integralde de öyle. Bu üç konuda arkadaşlar sorulacak sorunun nereden geleceği çok bariz. Çok bariz birkaç yer var. Limitte kesinlikle işte bir süreklilik sorusu gelir. İntegralde kesinlikle eğri arasında kalan alan sorusu gelir gibi. Bu arada integral kitabımda e, sanırım bu hafta içerisinde baskıya gidecek. altmış dört ya da altmış beş sayfada size tüm A Y T integralini anlattım. Gidip uzun uzun işlem yapacağınız sorular yok. Gereksiz aynı soru tipinden elli tane yok. Kısa ve öz, hangi soru tipi geliyorsa onunla ilgili beş altı örnek diğer konu. beş altı örnek diğer konu. Kısacık küçücük altmış sayfalık bir fasikül geliyor. Ya günde altı sayfa bile çözseniz on günde bitiyor ki altı sayfa zaten bazı sayfalarda iki tane soru koyuyorum. Şekiller büyük olduğu için bitiyor. O yüzden rahatlıkla bitireceğiniz bir haftada bile bitecek ve çıkmış sorular referans alınarak hazırlanmış bir integral fasikülü geliyor size. Şimdi niye peki türevin kaydında bunu söylüyorum? Çünkü türev için de aynı şeyler söz konusu ve gelecek olan sorularınızdan bir tanesi kesinlikle teğet ve türev yorumu ile ilgili gelecek. O yüzden bugün kendi türev kitabımda öğrencilerimizle çözerken de hoşuma giden, yazarken de hoşuma giden kendi hazırladığım üç adet soruyu türev kitabının çözümlerine de zaten belki takip ettiyseniz görmüşsünüzdür ama tekrar kullanmayan, çözmeyen veya hatırlatmak e, gibi bir amacım olduğu için işte daha önce çözüp de hatırlamanızı istediğim için üç adet sizlere soru seçtim. Hepsi de türev ve teğet sorusu. Bu tarzda sınava kadar içerikler yapmak istiyorum. Hangi konuda zorlanıyorsanız başlık olarak ama. Trigonometrik denklemler mesela trigonometri, trigonometrik denklemlerde zorlanıyoruz gibi. Bu tarzda yorum atarsanız spesifik olarak başlıkları ele aldığımız dört beş soruyla hem de tekrar ettiğimiz sınava kadar tüm konuları böyle eritmeyi düşündüğüm bir seri yapacağım. Bilginiz olsun. Yorumlarınız önemli, beğenileriniz önemli. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hadi bakalım türev kitabından sorularla başlayalım. Türev ve teğet kısmından tüm soruların bilginiz olsun. Eğer kitabım varsa da oradan zaten kendiniz bakabilirsiniz. Örnek yedi. elli üçüncü elli dördüncü sayfada mı neydi sanırım? Bir G X verilmiş, bir F X eğrisi verilmiş, bir tane de doğru verilmiş. Şimdi soruyu çözmeye başlamadan önce hemen şunu görüyorum ben. Bu doğru arkadaşlar iki noktasında bu eğriye nedir? Teğettir. Bizim bilmemiz gereken şey ne? Biz ilk başta türev tanımı verirken de elimizde bir eğri varsa bu eğri üzerine bir nokta almıştık ve bu nokta üzerindeki anlık değişimi algılamaya çalışmıştık. Nasıl? Öncelikle ortalama değişimi algılamıştık. Ondan sonra bu ortalama değişimi gittikçe küçültürsek ve sonsuz kez yaklaşırsak buraya artık elimizde tam bu noktadan geçecek bir teğet doğrusu alabileceğimizi görmüştük. Nitekim bu noktadan geçecek olan şu oluşturacağınız küçücük üçgenin eğimi de aslında buradan geçen bu teğet doğrusunun eğimine eşit gelecekti. Yani Noktadan geçen, eğer burası x bire f x bir noktası olsaydı bu noktadan geçen teğetin eğimi, dilerseniz biz buraya D doğrusu diyelim. T T M T diyelim hatta. M T teğet doğrusu. M T doğrusunun eğimi ya da direkt M teğet diyelim. M teğet neye eşit gelecekti? Bu D teğet olsun, özür dilerim. M teğet neye eşit gelecekti? D doğrusunun teğet doğrusunun eğimi tabii ki de bu noktadan geçen teğetin eğimi ise, yani o noktadaki türev olacaktı işte. Bu kadar. Bununla birlikte artık karşımıza ne tür soru geliyorsa bildiğimiz analitik bilgimizle birazcık daha böyle çekiştirip uyuşturup benzetmeye çalışacaktık. Hadi bakalım örnek yediye. Şimdi gördüğüm şey ikiden geçen eğrinin iki noktasından geçen teğet doğrusunun eğimi bir bölü iki ise soruyu daha çözmeye başlamadan önce hızlıca şunu söyleyebilirim. F türev iki neye eşit gelecektir arkadaşlar? Buradan geçen doğrunun eğimine bir bölü ikiye. Hatta f iki neye eşit gelecektir? O noktadaki görüntüye, yani yediye. Bu verileri hemen yazabilirim. Şimdi bana bir hx fonksiyonu vermiş. Çok güzel. Burada da bölümün türevini uygulayacaksınız. Bu soru güzel bir soruydu. Bölümün türevini uygularsak ne gözlemleyeceğiz? Hemen bölüm kuralını hatırlayalım. Hepsinin ispatını yapmıştık kanalda. Yukarısının türevi g türev x çarpı aşağısı eksi yukarının aynısı çarpı aşağının türevi f eksi bir türev x bölü aşağıdaki ifadenin karesi gelecekti. Aşağıdaki ifademizde f eksi bir x'in karesi gelecekti. Şimdi o zaman nelere ihtiyacımız var? Ben bunu aşağı alayım. Gidelim verilerimizi yazalım. G türev yediye ihtiyacımız var. Şimdi G türev yedi nedir? Bakın. Öncelikle mavi doğruya dik olan bir G doğrusu var elimizde. Dolayısıyla biz bunlarla dik kesişiyorsak o zaman bildiğimiz bir şey vardır. Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi bir gelecekse aslında bu G doğrusunun eğimi ne gelecektir arkadaşlar? Madem burası bir bölü iki, o zaman buraya eksi iki gelecekti. Ve bir bilgi daha var. sıfıra eksi dört noktasından geçmiş bu. Dolayısıyla şuraya sıfır, şuraya eksi dört diyelim. Yani eğimi eksi iki olan sıfıra eksi dörtten geçen doğru denklemi nedir? Y artı dört eşittir eğim çarpı x eksi sıfır. Yani y eşittir eksi iki x eksi dört. Aslında bu da neye eşit gelecekti? Gx doğrusunun ta kendisine. O zaman bir sonuç çıktı. G türev herhangi bir noktadaki eğimi nedir bunun? Doğrunun eğimi aslında x'in katsayısı. Dolayısıyla her, no- her noktadaki türevi de x'in katsayısı gelecek. Yani burası eksi iki gelecekti. Çarpı. F eksi bir yedi diyor. Siz orayı görüyor musunuz? Maalesef görmüyorsunuz. Biraz yukarı alayım. Ne yazıyor bu deli demeyin. Heh, şöyle yapsak daha mı rahat görürsünüz? Sanki daha tatlı böyle. Evet, şurası eksi iki gelecek. F eksi bir diyor. F eksi bir yedi dediğimiz durum nedir? O zaman hangi noktanın aslında görüntüsü yedidir soruyor. Eğer f iki yedi ise f eksi bir yedi neye eşit gelecekti? Tabii ki de ikiye. O halde şurası da iki gelecekti. Şimdi eksiyi koydum. G yedi. G yedi nedir? Yukarıda G'nin denklemini bulduk. yedi koyalım. iki kere yedi on dört. Eksi, eksi on dört. Eksi dört daha eksi on sekiz.
Çarpı f eksi birin türevi. Şimdi ben bu kısma bayılıyorum. Burayı ezberlememeleri için öğrencilerime hep tembih ediyorum ama bazı soru tiplerinde de ezberlemeniz gerekiyor işte. Hemen görelim. Eğer biz bir fonksiyonun tersiyle kendisini bileşke işleme tabi tutuyor olsaydık buranın yanıtını doğrusal fonksiyon olan bir birim fonksiyon x'i bulacaktık. Şimdi her tarafın türevini alalım. F eksi birin türevinde fx bileşke türev yapıyorum çarpı f türev x. Bunların yine söylüyorum hepsinin ispatını türev oynatma listesinde tane tane yaptım. Öğrenmek isterseniz veya hatırlatmak isterseniz, hatırlamak isterseniz açıklama kısmına türevin oynatma listesinde bırakacağım. Ne yapmamız gerekiyor? Bir tane noktada bakalım. Mesela x sıfır noktasına bakalım. Buraya x sıfır koyuyorum. O zaman buraya da x sıfır koyuyorum. X sıfır noktasındaki türev. E ne oldu arkadaşlar? F eksi bir türev. Şimdi biz bir A kümesinden B kümesine bir f fonksiyonu altında gidiyorsak burası x sıfır noktası ise burası da f x sıfır noktasıdır. Veya biz bu f x sıfır noktalarını aynı zamanda ne diyebiliriz? Y sıfır. İşte gidin şuraya görüntüsü olan y sıfır deyin. E bu neye eşit gelecekmiş? bir bölü f türev x sıfıra. Şimdi bu sizin için aa, hocam iyice karıştı hiçbir şey ifade etmiyor diyebilirsiniz. Hemen toparlayalım. Sizden neyi istiyorum? Sorudan referans alarak gidelim daha iyi anlaşılır olsun. F eksi bir türev yediyi istiyorum sizden. Başka renkte yazayım. F eksi bir türev yedi. Hangi noktanın görüntüsü yedi idi? ikinin. İşte arkadaşlar siz buraya yediyi koyduysanız tersin görüntüsünün türevi bir bölü kendisinin türevi yani f türev iki gelecekmiş işte. O yüzdendir ki siz eğer burada f eksi bir türev yediye bakıyorsanız bir bölü f türev iki olacaktı. O neye eşit gelecektir? Buradan bir bölü f türev iki. F türev iki bir bölü iki idi. bir bölü bir bölü ikiden işte şurada iki bulacaktık. Bölü dedim. Aşağıda da f eksi bir x'in karesi. F eksi bir yedi iki idi. Karesi de dörttü. İşte bu sonucu bulduğumuzda da yıldız diyeyim. Bu yıldız da bizim yanıtımız olacaktı. Ne olduğunu hesaplamakla uğraşmayalım. Bizim işimiz burada türev konuşmak. O yüzden hemen diğer soruya geliyorum. Bakın yukarıda aslında basit bir teğet özeti yaptım. Aşağıda ters fonksiyonun türevi nasıl bulunur bunu ispatladım. Sizin için tekrar niteliğinde güzel bir video oluyor. Ve örnek sekiz. Ben böyle bir şeyle karşılaşabileceğinizi düşünüyorum. Ben şuraya absürt bir türev koydum. Bu kadar yoğun bir türev olmasa da türev tekrar yapalım diye koydum ama böyle bir geometriyle birleştirilmiş bir soru olabilir. Ben şöyle bir tık daha büyüteyim, daha rahat görün. Bir bakalım ne kadarını gösterebiliyorum. Güzel. Şimdi burada bir ne varmış? Paralel kenar varmış. Madem biz paralel kenara sahibiz, o zaman paralel kenar kuralı vardı elimizde. Neydi? A'nın koordinatları bakın eksi bire sıfır yazdık. B'nin koordinatları eksi beşe sıfır. C'ninkiler eksi yediye eksi dört ise bu bir paralel kenarsa D ile ilgili çıkarımda bulunabiliriz. Neydi?
Karşılıklı köşelerinin toplamı, apsislerinin toplamı yine aynı şekilde buradaki apsislerin toplamına eşit gelmek zorundaydı. Paralel kenar kuralı gereği. Eksi bir, eksi yedi daha eksi sekiz, eksi beş, o zaman buraya eksi üç kaldı virgül. sıfır, sıfır, eksi dört, buraya ne dememiz lazım? Şununla şurayı toplayacağız, şununla şurayı toplayacağız. Demek ki buraya da mı eksi dört kalacakmış? Evet, buraya da eksi dört kalacakmış. Şimdi şuradaki nokta hakkında bir yorum yapın. Madem bunlar eşit uzaklıkta, bakın hem bu nokta hem bu nokta hakkında bir fikrimiz olmalı. Bu nokta eksi bir, üç, eksi dört ise şurası eksi ikiye eksi iki noktasıdır. Güzel. O zaman B'nin ortasındaki noktaya bakarsak eksi beş, eksi bir ise eksi üçe sıfır olacaktır. Gx fonksiyonu ile ilgili konuşalım. M, G diyorum. G'nin eğimi nedir? Eksi üçe sıfır, eksi yedi, eksi dörtten geçiyorsa y'lerinin farkı sıfır, eksi eksi dört bölü eksi üç, eksi eksi yedi diyelim arkadaşlar. Buradan ne bulacağız? dört bölü dört mü bulacağız? Yani bir. Yani bu doğrunun eğimi nedir? bir. O zaman y eksi sıfır eşittir eğim çarpı x artı üç gelecekti. Y neye eşit gelecekti? X artı üçe. Bu gx fonksiyonudur. Baştan yazayım isterseniz. Gx eşittir x artı üçmüş. Şimdi fx ile ilgili bir şey yazabilir miyim? Hayır, ama şunu yazabilirim. Fx'in bir ve dörtten geçen bir teğet doğrusu var ve onun eğimini biliyorum. İsterseniz buna d doğrusu diyelim. M D. M D neye eşittir? Yine y'ler farkı. Eksi iki, eksi eksi dört, iki. Eksi iki, eksi eksi yedi, beş. O zaman burası ne gelir? iki bölü beş gelir sanırım. Hatalı yapmıyorsam. Düşünüyorum. Eksi iki, eksi eksi dört, iki gelecek. Doğru. beş gelecek. Bence doğru yapıyorum. Çok güzel bir sayı çıkmadı da ondan düşünüyorum. Bunlar neye eşittir aynı zamanda? Tabii ki de f türev bire ve f türev dörde eşittir. İşte tüm bu veriler ışığında gidelim şu aşağıdaki rezil şeyin bir türevini alalım bakalım ne bulacağız. Ne gelir türevi? Diferansiyel bu bölü dx. Önce bölüm türevi uygulayacaksınız. Yani hemen yazalım. F türev x çarpı g eksi iki x artı üç eksi fx çarpı g'nin türevinde eksi iki x artı üç çarpı eksi iki içinin türevinden gelecekti. O zaman burayı artı iki diye yazıyorum. Şunu sildim. Bölü diyorum. Aşağıdaki ifadenin neye gelecekti arkadaşlar? Karesi. Güzel. Şöyle parantezleyelim. Karesi artı. Devam ediyoruz. iki tane f kare gx'e iki öne düşecekti. Fx diyecektik. Fx değil daha doğrusu fgx diyecektik. Çarpı f türev gx diyecektiniz. Çarpı bitti mi? Tabii ki de bitmedi. F türev gx diyecektik. Çarpı içinin türevi g türev x diyecektik. Bakın birkaç kez bileşke yaptık. Şöyle bir daha özetleyeyim burayı. Eğer elinizde şöyle bir fonksiyon olsaydı f küp x, bunun türevini nasıl alıyorsunuz? üç tane, telefonu kapatalım, çok mesaj geliyor. Ne zaman kayda girsem insanlar beni özlüyor arkadaşlar. üç tane üçü öne düşürürdük. F kare x derdik. Sonra içinin türevi f türev x derdik. Bunu sakın ezberlemiyorsunuz. Bunları bileşkede ispatladık arkadaşlar. Nasıl olacaktı? X küp fonksiyonu ve fx fonksiyonu nasıl bileşke alırsanız f küp x'i bulursunuz?
Fx'i x küpün içine yazarsanız. Hadi bu da g fonksiyonu olsun. Yani gof. Gof'a bakarsanız f küp x'i bulursunuz. E gof'un türevi neydi? G'nin türevinde f çarpı f'in türevi. G'nin türevi üç x kare, üç f kare, x, f türevi x. Gördünüz mü? İşte aynısını uyguluyoruz. Yine ben yetmiyorum maalesef. Yerim yetmiyor. Şöyle hemen yeni bir sayfa daha ekleyeyim. üç f kare x çarpı f türev x olacaktı. Şimdi aynı şey yukarısı için de geçerli. Bakın burada da f kare gx demiş. Öncelikle neyin türevini alıyorsunuz? F kare bir ifade var. İfadeyi boş verin. F karenin türevi nedir? iki tane f aynı ifade. Şimdi içerisi ne sizin için? İçerisi f g x. F g x'in, f bileşke g x'in türevi nedir? F türev g x çarpı g türev x. İşte yukarıda da onu yazmışız. Şimdi bizden neleri istiyor? Birleri istiyor. Yani yine şöyle yapalım. Çok uzun uzadıya işlem yapıp sizi boğmak istemiyorum. Amacım vaktinizi çalmak değil. Nelere ihtiyacım var ona bakayım. F türev bire ihtiyacım var. Sonra G bire ihtiyacım var. Değil mi arkadaşlar? Bunu buldum, bunu buldum. G bir. F bire ihtiyacım var. Bunları bulursam soruyu çözmüşüm sayacağım kendimi. G türev bire ihtiyacım var. bir koyduğum zaman evet G türev bire ihtiyacım var. Başka? Heh, G birde F bir neyse içine yazacağız bir de. Onları bulacağız. Tamam. Bakalım bir G biri bulabiliyor muyum? G fonksiyonu evet şuradaydı. Denklemini yazdık. G bir neye eşittir? dörde eşittir yazdım. G türev bir neye eşittir? bire eşittir. Bunu da yazdım. F türev bir nedir? D doğrusunun eğimi bu noktadaki türeviydi. Şuraya yazmışız iki bölü beş arkadaşlar. Peki F bir nedir? Harika. Burada da ne yaparsınız? Biz bu doğrunun artık denklemini yazamaz mıyız? M D dediğimiz. E, tabii ki yazarız. Eğimi iki bölü beş ise ve geçtiği noktayı biliyorsam mesela şu y artı iki eşittir eğim çarpı x artı iki derdik. O zaman bir koyduğumuzda F bir bulurduk. Y eşittir iki bölü beş çarpı üç eksi iki. Yani altı bölü beş eksi iki gelirdi. Değil mi? altı eksi on. Eksi dört bölü beş bulurduk bunu da. İşte şurayı da buldum. Bir de buradaki veriler var. G bir dörde eşitse bizden F dördü istiyor ve F türev dördü istiyor. Peki F dört nedir? Yine buradaki noktada dört koysaydık denklemde bunu da bulabilirdim. F türev dört nedir? Buradan geçen D doğrusunun eğimidir. Bunu da bulabilirim. Hepsinin işlemini yaptığımızda da sonuca gidiyor olacak. Ben yine dediğim gibi işlemlere sizi boğmak istemiyorum. Amacım işlem yapmak değil. Sadece size kısa bir özet ve hatırlatma yapmaktı. O yüzden bu soruyu da burada bırakıyorum ama bu tarzda geometrik bilgilerinizde kullandığınız soru gelebilir. Ben e, şey kullandırmıştım bir de kitapta. O soru da çok güzeldi. E, kenar ortayların kesim noktasıyla çevrel çembere dair bir bilgi bilmeniz gerekiyordu. Özde bir türev sorusu ama geometrik bilgilerinizde kullandırmıştım. Yine bunların arasındaki sorulardaydı. Herhalde dokuzuncu sorudaydı bu sayfasında, türev kitabında.
Px polinomunun x eksi birin karesiyle tam bölünmekte olduğunu ve eksi bir noktasından geçen teğet doğrusunun x eksenine paralel olduğunu söylüyor. Bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi üçüncü dereceden bir polinom x eksi birin karesiyle tam bölünüyor diyorsa size. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Bir noktasında bu fonksiyon ne yapmaktadır? Bu polinom, daha doğrusu bu polinomun grafiği teğet geçmektedir. Ya böyledir. Hep böyle olmak zorunda mı grafik? Ne münasebet. Belki de şöyle olabilir. Değil mi? Ya da böyledir. O yüzden iki farklı çizim olabilir. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ve eksi bir noktasından geçen teğet doğrusu x eksenine paraleldir. Yani şurada bir eksi bir noktası var. Bu eksi birden geçen teğetin doğrusu x eksenine paralel gelecekse o zaman f türev eksi bir neye eşit gelecektir? P, özür diliyorum. Bunların hepsi P, şurası da P, o zaman F değil. Ya da burayı F yapalım isterseniz daha sağlıklı olsun. F türev eksi bir sıfır gelecektir. Buradan geçen teğet eğer buraya paralelse bunu söyleyebildik. Veya eğri şöyle gözükebilirdi işte. Buradan geçen teğet sıfır olabilirdi. Evet, bu ikisi de bizim grafiğimiz olabilir. Zaten soruda da size P üç kaç olabilir diye soruyor. Hmm, peki. Bir gidelim türev alalım ama öncesinde bir veriyi hatırlatmam lazım sizlere. Eğer elinizde x eksi birin karesi gibi bir polinom varsa, mesela px polinomu x eksi birin karesi ise bir de bunun türevini aldırır mısınız? iki tane x eksi birdir. Bakın burada bir bilgi vardır arkadaşlar polinomlarla ilgili. Px'in grafiği böyleyken p türev x'in grafiği şöyledir. Çok görüntülerine takılmayın. Önemli olan bu. İkisi de bir noktasında nedir arkadaşlar? İkisinin de bir noktasında aslında kökü olduğunu biliriz biz. Yani eğer ikinci dereceden bir bir kökünüz varsa hem P bir hem P türev bir kaça eşit gelecektir? Sıfıra. Daha garibini söyleyeyim. Eğer elinizde Qx diyelim mesela x eksi ikinin kübü gibi bir şey olsaydı bu üçüncü dereceden bir köktür. Q türev x'e baksaydık bu üç tane x eksi ikinin karesidir. Q türev türev x'e baksaydık bu da altı tane x eksi ikiye eşittir. Bakın üçüncü dereceden bir kök olan iki için Q iki, Q türev iki ve Q türev türev iki yine ne gelecektir? sıfır gelecektir. İşte bu türev kök ilişkisidir. Bunları polinom sorularında kullanmanızı hep konu anlatımında önermiştim. Şimdi ben de kullanacağım. Madem öyle x eksi birin karesine sen tam bölünüyorsun. O zaman burada yapacağım yorum P'nin birdeki görüntüsü de sıfırdır. F demiştik değil mi? F diyelim. F'in birdeki görüntüsü sıfırdır. F'in türevinin birdeki görüntüsü yine sıfır olmak zorundadır. Ve bir tane bilgim daha vardı. O da neydi? F türev eksi birde neymiş arkadaşlar? Bu da sıfırmış. Hemen türevini alıyorum. F türev x neye eşittir? üç a x kare artı iki b x artı c. Şimdi f bir sıfır, f Türev bir sıfırsa hemen yazalım. A, B, C ve D sıfıra eşit gelecektir. F türev bir sıfırsa üç A artı iki B artı C eşittir sıfırdır ve eksi birdeki türevi sıfırsa bir de eksi biri buraya koyalım. Ok gösteriyorum. Eksi biri koydum bakın üç A. Eksi biri koydum eksi iki B artı C bu da sıfır. Arkadaşlar burayı taraf tarafa toplarsanız ne bulacaksınız? Ya da aşağıyı eksiyle çarpıp toplayın. dört b eşittir sıfır bulacağız. Gördünüz mü? O zaman b'sine gelecektir. B sıfır gelecektir. Şimdi b'miz sıfırsa o zaman türevle ilgili yorumumuza geri dönelim. Şurayı sıfırladım. F türev bir sıfır gelecekse f türev bir eşittir sıfır ise üç a artı c eşittir sıfır. Yani c yerine ne yazabilirim? Eksi üç a. O zaman fx'i baştan yazıyorum. Ax küp artı bx kare artı cx artı d. D gelecektir. Şimdi d'yi de şuradan bulayım hemen. Nereden bulayım? Hop. B'si sıfır değil mi? Evet. A artı sıfır c ne? Eksi üç a artı d eşittir sıfır ise d neye eşit gelecektir buradan? iki a'ya. A harika. Al sana fx denklemi işte. Her şeyi yerine koymuş olduğum. Şimdi başka bir şey var mı elimde? Bir bilgi daha vermiş. Hemen şuranın görüntüsünü alalım. Yerim çok kalmadı. Sıkış tıkış gitmek istemiyorum. Bir bilgimiz bu. Diğer bilgimiz bu arkadaşlar. Diğer bilgimiz de bu. Evet, şurayı kapattım. Yeni bir soru çözüyormuşuz gibi düşünebiliriz. Hemen buranın türevini almaya başlayalım. Nedir buranın türevi? F kare iki x'in türevi iki tane f iki x çarpı f türev iki x çarpı iki. Hangi noktadaki? Bir noktasındaki bir koydum iki geldi, bir koydum iki geldi. Biraz yaklaştırdım, biraz yaklaştırdım. Sildim, sildim, dört yaptım. Bu yirmi dörtmüş. Eğer bu yirmi dört ise f iki ile f türev ikinin çarpımı neye eşit gelecektir? altıya. Şimdi f ikiye bakalım. F iki altı sekiz a eksi altı a artı iki a. Yani dört a. Burası dört a çarpı f türev x'e bakalım tekrar. üç a x kare eksi üç a. F türev a neye eşittir? üç a x kare. Şey, x yerine a koyacağız, affedersiniz. üç a küp eksi üç a. Ne diyorum ben ya? Niye x yerine a koyuyorum? Affedersiniz, x yerine iki koyacağım. on iki a eksi üç a, yani buradan ne gelecek? dokuz a gelecek. O zaman şurasına da dokuz a koyduk. Buranın yanıtı altı gelecekmiş. dört, dokuz, otuz altı a kare altı ise a neye eşittir? Heh, şimdi oldu. Bakın artı eksi bir bölü, tabii ki bir bölü altı a kare, a kare bir bölü altıya. Ah, bir işlem yapsam iyi matematikçi olacağım ama artı eksi bir bölü kök altı. Yani bu neye eşittir? Kök altı bölü artı eksi altı. Şimdi niye böyle bulduk? Hatalı mı bulduk? Elbette hayır. Çünkü iki tane polinomunuz olabileceğini söylemiştim. Lütfen size ödev olsun. Bu polinomun grafiğini Desmos'ta çizdirin ve görün. Gerçekten çizdiğimiz, verdiğimiz özellikleri tutuyor mu? Ne diyecektik? A yerine eğer artılısını kullanıyor olsaydım kök altı bölü altı x küp eksi üç ile çarpıyorum. Kök altı bölü iki x artı iki. Yani iki katını alsak kök altı bölü üç gelecekti. İşte ya fx'imiz böyledir ya da bunun negatifi olan ifadeyi alsaydık eksi kök altı bölü altı x küp. Evet, eksi ile eksi burada birbirini artı yapacaktı. Artı üç katını aldık. Kök altı bölü iki x. Ondan sonra eksi kök altı bölü üç diyecektik. İşte bu iki polinomda, bu iki fonksiyonda hem bir x eksi birin karesine tam bölünür, hem eksi birdeki teğetlerin eğimi sıfırdır. Ve şu bilgiyi sizin için yirmi dört, türevin yirmi dört olduğu bilgisini sağlar. Bu sebepten ötürü iki tane bu özelliği sağlayan bu çizdiğimiz kırmızı eğri gibi fonksiyon vardır. P üç değil, hani f yaptık, f diyelim. F üç kaç olabilir diyor. O zaman f üç için ya yukarıdaki gibi üç koysaydık kök altı bölü altı çarpı üç dokuz yirmi yedi eksi kök altı bölü iki çarpı üç artı kök altı bölü üç. Buradan kaç buluruz? üç çarpı dokuz diyeyim şuraya. Evet, üç çarpı dokuz burada iki kalacak. dokuz kök altı bölü iki gelecek o zaman. dokuz kök altı bölü iki. O zaman şuraya üç kök altı bölü iki gelecek. Çıkartsaydık altı kök altı bölü iki gelecekti. Yakaladınız mı? O zaman burada ne diyecektik? üç kök altı diyecektik. üç kök altı eksi. Evet, kök altı artı üç mü geliyor? Eksi değil arkadaşlar. Pardon. üç kök altı artı kök altı artı üç. Yani dokuz on kök altı bölü üç gelebilirdi. Veya f eksi. Heh, eğer üç koysaydık, eksilisine koysaydık eksi kök altı bölü altı çarpı üç çarpı dokuz. Yani yine ne gelecekti? Şununla şunu silseydik iki gelecekti. Eksi dokuz kök altı bölü iki. Evet. Artı kök altı bölü iki çarpı neyi koyacaktık? X yerine üçü. üç kök altı. Heh, eksi kök altı bölü altı olacaktı değil mi? Şuradan eksi kök altı bölü iki eksi üç kök altı olacaktı. Eksi kök altı bölü üç diyecektik. Buradan da eksi on kök altı bölü üç veya işte aslında x'e göre simetriği geliyor. O yüzden negatifi yazmalıydık hocam deseydiniz de aslında kabul olurdu. Ben onu söylemedim ama ya şurada bulduğumuz üç noktası için bunların aslında ya buradaki görüntüsü ya da şuradaki görüntüsü, bunlar da birbirlerinin işaret farklıları. Yani artı ve eksisi olacak deseydiniz de tabii ki olurdu. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel, uğraştırıcı, birazcık da çıkma potansiyeli olan konu evet, ama bu kadar zor türevle karşılaşır mısınız? Ben Ö S Y M'nin sizi bu kadar da çok boğacağını düşünmüyorum. Yine de sınava hazır olmak, farklı soru tipleri görüp biraz da işlemleri hatırlatmak adına sizleri az da olsa sıkıştırmak istedim. Umarım keyifli ve beğendiğiniz bir soru çözümü olmuştur. Daha tonla böyle soru var. İntegral için de yapacağım. Trigonometri için de hazırlıyorum. Sizden ricam yorumlara şu konunun şu konusu, işte X konusunun Y alt başlığından soru çözümü istiyoruz yazarsanız spesifik olarak soru hazırlamak istiyorum. Sizleri seviyorum. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize bol başarılar.